Yine bir gece sen geldin amansızca. Aklıma girdin birden. Sen bana çok güzel geldin. Sanki gözlerinin içi gülüyordu. Ben aşk ile baktıkça kaçmak istiyordu bedenin. Gitmek istiyordu uzaklara. Çok uzaklaşmak, aslında hiç olmamamak. Ve gidiyorsun. Ben ile sen arasına taştan bir duvar örüp kaçıyorsun benden. Ben kendimde değilken beni bana emanet edip gidiyorsun. Ben elimi uzattıkça sen kayboluyorsun. Bir rüya mısın? Yoksa bir düş mü? Terk edip gidiyorsun. Oysa ne güzel, ne güzel anılarım vardı. Umutlu yarınlarım, saf ve temiz duygularım. Biz diye bir şey vardı hani. Yok artık. Kayboldu duygularım. Gecelere küser oluyorum. Şarkılara kızar oluyorum. Her dinlediğimde seni bana hatırlatan her şeye, herkese lanet ediyorum.